Belarus Cumhurbaşkanı Batı ülkelerini hep savaşları durdurmaya çağırdı. Belarus'un Bağımsızlık Günü kutlandığı iki ülke arasındaki işbirliğine vurgu yapıldı. Batı ülkelerinin ambargolarına tepki gösterildi. Belarus Cumhuriyeti'nin 3 Temmuz Bağımsızlık Günü nedeniyle Ankara'da Büyükelçilik'te resepsiyon verdi. Resepsiyona Büyükelçi Viktor Rybak, Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, Genel Başkan Yardımcısı Hasan Korkmazcan, Merkez Karar Kurulu üyesi Mustafa Berke Berkil de katıldı. Resepsiyon açılışında konuşan Büyükelçi Rybak, Belarus halkının Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini önemsediğini belirtti. Belarus'a uygulanan ambargolar da Büyükelçinin gündemindeydi. Belarus Cumhurbaşkanı Batı ülkelerini savaşları durdurmaya çağırdı. Belarus halkı büyük bir Türk lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu yurtta sulh ilkesini tüm kalbiyle benimsemiştir. Belarus ve Türkiye Ukrayna'da barıştan yana. Batılı ülkeler Belarus'a karşı potasyum ürünlerine karşı çeşitli yaptırımlar uyguladı. Tarımsal ürünler, yaptırımlar daha pahalı hale geliyor. Meclis Türkiye-Belarus Dostluk Grubu Başkanı Selman Oğuz Eser de iki ülke arasındaki ilişkilere dikkat çekti.
Ülkelerimiz arasındaki dostane ilişkiler daha da gelişecek ve bölgemizde barışın sağlanmasında diğer milletlere örnek teşkil edecektir.